Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, Mektûbât-ı Es'ad-ı Erbilî adlı kitap çalışmamızın 150. mektubu ile birlikteyiz. Cenab-ı Hak birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Ezelde vahidiyeti için ahadiyetine aşık olan, zati muhabbeti varlığın yaratılmasına sebep olana hamdolsun. Eksiksiz tecellilere mazhar olan, bütün kainatın sudur mahalli olan en mükemmel mucizeleri ve en üstün delilleri getiren Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun ailesine, ashabına, tabi'in hazretlerine ve ihsan duygusuyla kıyamete kadar onlara tabi olanlara salatu selam olsun. Kerem dolu mektubunuz hasret ve minnet eliyle alındı. Kapsamlı ve hoş hitabınız kulaklarımızı doldurdu. Mektubunuz bize gösterdiğiniz güzel kabulünüz ve üstün lütfunuzla kalbi teveccühleriniz, tam şevkiniz, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellemin sünnetine olan iştiyakınız ve tarikat-ı aliyeye sülûkünüz sebebiyle Cenab-ı Bari Teala'ya hamd ettim. Allahu Teala'dan muvaffakiyetlerinizin devamını, sizin ve diğer keremli kardeşlerimizin terakkilerinin artmasını, bizi de sizin için kalbi tefekkürlere ve hayır dualara muvaffak buyurmasını dilerim. Kabul Allah'tandır. Zira O, dilek makamının en yücesi, ümit makamının en keremlisidir. Sizden ricamız rabıta ve teveccühe devam etmenizdir. En güzel lütuflar ve tam inayetlerle daimi olasınız. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli dostlar, Esad Erbili Hazretleri bu mektubunda Allahu Teala'nın bu alemi bilinmesi için ezeldeki takdiriyle yarattığını ifade ettiler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eksiksiz tecellilere mazhar olan ve bütün kainatın kendisinden tecellilerle sudur ettiği zat olduğunu ifade ettiler. Dua ve gayretleri kabul edenin Cenab-ı Hak olduğuna vurgu yapan Esad Erbili Hazretleri, bir maneviyat erinin yeteri kadar rabıta ve teveccühe üstadının talimatıyla devam etmesi gerektiğini izah ettiler. Esad Erbili Hazretleri diğer birçok mektubunun sonunda olduğu gibi bu mektubunun sonunda da dua ve selamlama cümlelerine yer vererek mektubunu nihayete erdirdiler. Cenab-ı Hak Esad Erbili Hazretleri'nin bu mektubunda dile getirdiği hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.